Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar bu videomuzda yeni sezon gelmiş olacak. Siz bu videoyu izlediğinizde nasıl Fatih olunur tekli de diğer modlarda bunları anlatacağım. Her sezon anlattığımız gibi. Her sezon yeni modlar geliyor, yeni değişiklikler geliyor. Bu yüzden her sezonda anlatma gereği duyuyorum ben de. Taktikler değişiyor. Hani en az iki sezonda bir değişiyor benim taktiklerim. Çünkü işe yarayan taktikler olduğu için. Şimdi abi adam geliyor herhalde buraya, dur. Silah alalım bir dakika, anlatacağım ben biraz sakin olun. Çok kasmayın, Fatih olursunuz, sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Vallahi ölüyordum ha. Adam bomba atabilir bu arada yan evdeki. O yüzden azıcık ben şuraya geçeyim. Şimdi mermimi doldurayım abi. Bir saniye. Kit bir şey var mı hacım sende? Şu M4'ünü alayım ben senin. Şunun canım çok çekti. Allah. Öldüm. Şu an öldüm ben. Lan ne oldu ya? Ya abi. Abi. Arkadaşlar şuradaki evlere bir inelim de ondan sonra bakarız yolumuzu. Uçak kötü attı. Buraya ineyim. İnşallah adam yoktur. Neyse şuradan başlayayım lootlamaya. Arabamız da var, güzel. Adam da yok gibi. Şuraya bir şey. Arkadan tabancalı biri mi sıktı? Ben mi yanlış? Neyse. Şuraya bir lootlayalım abi. Ondan sonra şey yaparız. Ben size anlatayım abi. Arkadaşlar Fatih olmak için öncelikle sabırlı olmanız lazım. Sabırlı değilseniz ya biraz zor. Oyuncu ya sabırlı olacaksın ya da oyunculuğun olacak. İkisi de olursa direkt hızlıca Fatih olursun. Mesela siz bu videoyu izlediğinizde yeni sezon gelmiş olacak. Ben şu an son sezonda hani pazar günü çekiyorum videoyu, öyle diyeyim. Bu videonun gecesinde gelmiş oluyor. Abi rank kasmak için sabırlı olacaksın. Sabırlı olmasan olmaz. Şurada ağaçtan bekliyor bu. Kayada bekliyor herhalde. Botmuş, tamam, sıkıntı yok. Bir sıktı çünkü göstermedi ya, o yüzden gerçektir diye düşündüm. Rank kasarken bölgeye atlayacaksınız. Modun olduğu bölgeye. Bu sezon full öyle olacak. Şu bölgeye atlayacaksın. Her sezon yeni video çekiyoruz. Abone olup zilleri açmayı unutmayın arkadaşlar. 16. sezondan beri Fatih'e kasıyorum. Yeni görenler olacaktır. Mutlaka olacaktır bu videoyu. Beni yeni tanıyanlar olacaktır. 10 sezondur abi, pardon 16. sezondan beri Fatih oluyorum ben. Her sezonda kasıyorum. 2-3 sezon istisnalarımız var. O zamanlar oyunu oynamadım. Her sezon oluyorum. Oynasam olurdum yani, onu da söyleyeyim. Şey yapmayın öyle. Ne oluyor la? Kardan adam Allah. Neyse olursak oluruz, bir şey olmaz. Havada olmayalım da olduk.
Yine olmuyor. Olacağız ya illa. Bir anlatamadım ya. Arkadaşlar moda atlayacaksınız. Moda atladıktan sonra hemen orada pusacaksın yani. Pusmayacaksın da nasıl desem adam vuracaksın. Adam vurmak için atlıyorsun sonuçta. Adamları vuracaksın. Sabırlı olacaksın. Hep sen rushlamayacaksın. Hani kapalı göstererek adamları vuracaksın. İlk atlamaya çalışın. Bak o modun özelliği bu. Ben mesela gördünüz maçın başında 2 leş aldım. Sanırım 2 leş aynen. 2 leş aldım şey olarak. Silahsız adam vurdum. Oraya ilk atlamanız lazım. İlk atlarsanız adamların evlere girmesi lazım. Yerde silah olmuyor orada. İlla birinin evlere girmesi lazım. O ilk evlere giren kişi de çok şanslı kişi olaraktan herkesi vuruyor, silahsız insanları. O yüzden oraya ilk girmeniz lazım. İlk giremezseniz büyük sıkıntı olur sizin için. Ölürsünüz. Yani genelde öyle olacaktır. Ben öldüm bu zamana kadar. Öyle diyeyim size. Adam indi bu arada. Taktiksel bir şekilde vurdum. Orada anladınız nasıl vurduğumu. Anlamayanlara söyleyeyim. Adam şuradan geldi. Buradan geçeceğini biliyordum. Şuraya alt katı full loot'ta da Allah belanı. Burada bir adam daha var. ABN Fade. Gördüm. HS 7 orada daha göstermez. Şu yeleği çekeyim ben. Büyük ihtimal sağdaki camdan gösterecek şimdi. Bu adamın bir SS'i var. Smoke falan attı. Bize mi uğraşacak? Ne yapacak? Bir kaskım var. Çok göstermek istemiyorum adama. Adam da yeni atlamış belli. Onun da kaskının biraz canını aldım ben. Kaskına iki mermi değse. Tamam, üst kata mı çıktı o? Altta mı indi? Üste çıktı şu anda. Manyak mı bu ya? Bu ne yapıyor? Abi bir anlatamadım. Şimdi abi Fatih olmaya çalışırken Fatih olmak çok kolay. <laughs> Baştan başlayalım. Fatih olmak abi dediğim gibi abi oraya bölgeye atlayacaksınız. Ben hemen silah alayım yine de adam atlar sonra üstüme.
Bölgeye atlayacaksınız arkadaşlar. O bölgede pusmadan sabırlı bir şekilde mesela şöyle kapalı bekleyerek gelen geçen adamı vuracaksınız. İlk önce ilk atlamanız lazım. İlk atlarsanız 2-3 leşi kesin garanti aldınız. O leşleri aldıktan sonra abicim mükemmel bir şekilde leşleri aldın ya sen. Gelip abi sabırlıca bekleyeceksin şöyle. Geleceksin, gelen geçene vuracaksın. Gerektiği zaman kendine güveniyorsan rushlayacaksın. O kadar. Ondan sonra aldığın leşleri alacaksın. Ölürsen de 8-9 leşe çıkarsın. 4-5 leşle çıkarsın. Ondan sonra abi pusarsın, beklersin. Abi işte o şekilde yavaş yavaş kasacaksınız. Sabırlı olacaksınız. Leşle çıktıktan sonra gideceksiniz alanın ortasında bir bölgeye. Ben genelde mesela şu an şey yapıyorum. Atlıyorum şuraya, ölüyorum. Ya Gatka'ya ya Rozhok'a gidiyorum. Rozhok'taki Rozhok'u lootluyorum. Adam olmuyor çok çünkü bot maçlarında şu anda aynı. Sağlam adamlar yok. Ama şu anki sezonda muhtemelen çok sağlam, çok kaliteli adamlar olacak. Çünkü sırada birdeki adamla sıra sondaki adam da aynı kademede olacak. Platin kademesinde olacak sezon başı olduğu için. O yüzden sezon başı biraz kapalı oynamanız lazım. Ortalarına doğru açılabilirsiniz. Sezon sonu hepten açılın. Fatih olmak çok kolay. Yani günlük 100 puan, 70 puan kassan bile Fatih olursun. Çünkü günlük olarak 15-20 puan yükseliyor Fatih olma süresi. Mesela 4210'da oluyorsan yarın 4225'te olursun. O şekilde düşün. Hani o mantık. 15 puan yükseliyor. Kaç puan? Hesapla yani. Kendin hesaplarsın ona göre. Ben abi Rozhok'a atlıyorum. Sonra alanın ortası olduğu için bekliyorum. Mesela bu alanda şöyle değişik yerlere atlıyorum. Main'im yok. Normalde şuraya atlardım ama şimdi bu gelecek sezonda atlayamam buraya. Orası çünkü dolu olur. Yani farklı şekiller denemek zorunda kalacağız. Bakacağız yani şu anda bekliyorum mesela burada. Sakin ve kapalı şekilde kasacaksınız arkadaşlar. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz bunlardan yararlanmak için. TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. Je.egemen şu anki TikTok adımız. Je.egemen, Japonya Edirne .egemen. Nickim değişebilir abi. Yani solo Luppo yazarak karşınıza çıkar benim TikTok hesabım diyeyim. Bazı fake hesaplar da var. Onlarda şey yapmayın. Takılmayın. Şu arabayı alıp ben kaska çıkayım. Alanı karşıya verecek bu arada. Karşıya da geçelim hemen. Karşıya geçelim aynen. Bu arabayı abi kullanmayın. Buggy kullanın. Hani kullanacaksanız buggy gördüğünüz yerde buggy alın. Hani şunu da lootlayalım. Orada bir bot vurdu arkadaş. Gördüğünüz yerde hemen alın buggy'yi. Yani beklemeyin bile. Buggy'de çünkü mükemmel taktikler var. Buggy gayet sağlam bir araba ya. Buggy benim rush sebebim, öyle diyeyim size. Şu aşağıdaki ev lootlanmadıysa orayı lootlayacağım ben kask bulmak için. Burada spawn araba da oluyor.
Normalde şurada bir buggy olması lazım. Şimdi abi dikkatli olmak lazım. Çok pusucu oluyor. Abi umarım eski kitlemizi yeniden toparlarız. Uğraşıyorum ama olmuyor. Bakalım. Yapabilirsek yapmaya çalışacağız. Önceden izlenmeleri sağlamdı. Şu an kötü yani, beter. Kötü. Bakalım inşallah toplarız. Bu tekli üşn, tekli bşn için de geçerli. Tekli üşN'nin sezon sonu puanından bahsedeyim. Abi tekli üşN'nin sezon sonu puanı, mesela bu sezonun sonu puanı 5710 olacaktır. 5710 puan abi sezon sonu. 5700 abi as 15 yıldız fazla. Önceden takımla Fatih olma puanı falan da bu. Buraya girmişler, ben girdim. Değil mi? Ben mi girdim? Aynen ben girdim. Hani fazla abi puan. Ama puan kasılıyor yani. Rahat bir şekilde kasarsınız. Şöyle bahsedeyim. Takımınız varsa abi takımlı bşn ile tekli üşN'nin bitiş puanı aynı. Hani takımlı bşn'de 5700 yaparsan Fatih oluyorsun. Tekli üşN'de de aynı şekilde. Tekli bşn mi kasılır, tekli üşn mi kasılır derseniz ben buna tekli üşn olarak cevap veririm. Çünkü tekli bşn hem az puan veriyor. Yani tekli üşN'ye göre kıyaslıyorum. Hem az puan veriyor hem de maç bulmuyor. Bir ilk haftadan sonra, birinci haftadan sonra maç bulmuyor tekli bşn. Bu yüzden tekli üşn kasmanızı öneririm. Sezon başından kasarsanız daha rahat olur sizin için. Sezon sonunda kasabilirsiniz yani hiçbir sıkıntı olmaz. Ben gayet kasıyorum yani. Dediğim gibi 600 puan kastım 2 günde. 4900 puandan 5700'e çıktım 2 günde. Abi umarım şey olmaz, adam yoktur buralarda. Yoksa paket alırız. Bir buggy bulsam çok hoşuma gider ya. Bir araba alacağım ya. Buggy aramam lazım. Markette kask almaya param var mı? Var. Market var mı? Burada yok. Primorsk'a gideyim be. Oradaki marketi kullanırız. Orada araba da çıkar muhtemelen. 6x diyor. Tamam, burada marketmiş ya. Bu şekilde vurduk bunu. Vidanjör. Vidanjör ne be birader. Şuraya bir smoke atayım, adam gelmesin. Şimdi silah sesi sıktık. İlacım bu arada benim arabanın altında kaldı ha. Aldım. Başka bir ben şu adamı lootlayayım. Loot'un nerede senin yeğen? Şunu lootlayayım da ona göre markete alışveriş yaparım. Önüme de arabayı koyayım şöyle.
Bakayım. Yine gerek var ya. Loot'u da iyiymiş bu arada, biliyor oyunu. Alınacak bir şey yok.
I got supplies.
Tamam, bir uzatılmış şarjör alacağım ben marketten. Boostunuz full gezin ama ben dolduracağım şimdi, açıktayım diye şey yapmadım. Biraz abi burada takılsam mı bilmiyorum. Bakayım bir alana, bakmadık hala. Tamam. Benim evlere vermiş. Ben abi muhtemelen şuraya gideceğim. Ya da yok, pardon. Dördüncü alana göre konumunuzu alın abi. Hani dördüncü alanda alanı nereye bitireceğini açıklıyor resmen size. Şimdi abi ben şu alanın ortasına doğru gidiyorum çünkü yani muhtemelen oraya verecek. Dördüncü alanda kesin belirlersiniz bunu. Bu bana kafa atar mı? Atmaz. Atma. İnme inme. Hayır. Evet, Erik Kazak. Hayır ya, DBS. Bak işte abi, DBS çok sıkıntı bir silah ya. DBS bozuyor her işi. DBS yapacağım hiçbir şey yok. Uzak mesafeye girmek istedim ama canım azdı. 6 puan aldım. Sezon sonu olduğu için böyle puan verebilir. Normaldir. M4 DBS oynuyor kesin bu adam, değil mi? Bilmiyorum ama. Bakayım gözüküyor muydu şuradan? Aynen, M4 DBS oynuyor. Abi DBS oynayabilen oynayabilen ama oyunculuk değil bence DBS ya. Ben DBS'i oynayamıyorum şahsen ama oynuyorsan al sen. Bilemem. 6 puan aldım 8 dış 12.liğe. Arkadaşlar böyle puan vermesi normal sezon sonu olduğu için. Leş alıp ilk 5'e girmen lazım sezonun sonunda. Yoksa puan alamazsın. Ben size şöyle son maçlarımı göstermek istiyorum. Sezon sonu nasıl kasılır diye şey yapalım. Bakın. As otoritesi. 14 leş 4. lig 26 puan. 9. pardon o takım neymiş? 22 13. 13 leş 2. lig 22 puan. 12 leş 1. lig 27 puan. 5 leş 4. lige 10 puan vermiş mesela. Hani leş olmadan puan vermiyor. İlk 5'e girmeden, ilk 10'a girmeden de puan vermiyor diyebilirim sizlere. 13 leşte 7. olmuşum, 16 vermiş. Bak yukarıda da 13 leşte 2. olmuşum, 22 vermiş. Aradaki puan farkına bak. Bayağı var yani. İlk 5'e girmek önemli abi. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şöyle size sıralamamı göstereyim. 356. Ben bugün Fatih olurum fakat çerçeveyi alabilir miyim bilmiyorum. 3 ile 5 arasında alabilirsem alacağım. Alamazsam yapacak bir şey yok. Çerçevemiz olmayacak bu sezon. Klanımıza da başvuran herkesi klanımıza buyursun. Alırım yani, alıyorum.
gelebilirsiniz. SL tagımız var. SL tagını koyarsanız elit üyeliğini alıyorsunuz. Ama bir ara kesin SL tagı şart olacak. Gördüğünüz gibi SL Orhan, SL Efe, SL Fatih gibi taglarımız var arkadaşlar. Bunları kullanacaksınız. Gelecek zamanda yapıp girerseniz daha iyi olur. Tekli daha bu şekilde rank kasabilirsiniz. Tekli Fatih olmak gayet kolay. Her zaman her modda Fatih olmak kolay ama tekli de daha kolaylaşıyor bu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi olumlu olumsuz belirtebilirsiniz. TikTok'ta je.egemen dediğim gibi orada da aktifse oradan da takip ederseniz sevinirim. Arkadaşlar TikTok'tan canlı yayınlar açacağım. YouTube'dan da açarım arada ama genelde TikTok'tan açarım açarsam. TikTok dediğim gibi je.egemen canlı yayınları açacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum sizleri.